Çanakkale dönmeyi hiç düşünmemektir.
15 yaşındaki yiğitlerle tüm dünyaya kafa tutmaktır.
Komutanım tüfek bozulmuş, tetik basmıyor diyen askere, yüzbaşı tüfek sağlam oğlum, senin parmağın kopmuş denilen kahramanlık destanıdır Çanakkale.
Koca Seyit'in yalnız bir top mermisini değil, bir milletin kaderini sırtlandığı yerdir Çanakkale.
Çelikten bir saldırıya etten bir siperdir Çanakkale.
Çanakkale kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla bir milletin omuz omuza vererek üstlendiği onurlu bir mücadeledir.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale, vatan topraklarını korumak için şahlanan bir milletin bağımsızlığının ve egemenlik aşkının ibret verici kahramanlık destanıdır.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.